Aman güzel, yavaş yürü.
Telif yeriz abi ondan.
Neden?
Telif yeriz bundan.
Boş ver ya. Ne yapıyorsun biraderim?
İyi abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok?
Video çekiyoruz abi. YouTube'da yayınlanacak bu. Dur şunu kapatak abi, telif yeriz ha. Şimdi birçok kişi abi böyle nasıl ticaret yaptığımızı bilmiyor. Yani diyoruz ki şuradan hayırlı olsun.
Tamam.
Abi diyor nasıl oldu? Bunu videoya alalım, hani araba nasıl alınır? Araba almak çok basit ama ben hani biraz şaka geliyor insanlara.
Tamam.
Şimdi ben geldim, araba hakkında hiçbir bilgim yok. Muhammed abi bana sadece üç dört tane fotoğraf attı. Araba dedi ki komple boyalı, hiçbir şey sorma kardeşim.
Sana gider kardeşim.
Ha, sana gider iki yüz kırk bin arabanın kilometresi orijinal, kilometresi sorguladık, trameri sorguladık, gerisi önemli değil.
Aynen.
Hani o da yani onu da her araba için sorgulama yapmıyoruz açıkçası.
Kilometre orijinal. Oğlum azıcık beni de çeksene lan. Hep kendini çekiyorsun. <laughs>
<laughs>
Ben de ünlü olayım biraderim senin gibi.
Çekeceğiz abi işte.
<laughs>
Bundan sonraki ticaretlerimiz bu. Hemen hemen bir e, yedi sekizinci ticaretimiz.
Tamam. Gökay'ım kaç araba oldu bu sana verdiğimiz?
Abi vallahi saymadım da Muhammed abinin boyalı dediği arabalar genelde boyasız çıkar. Hani ben videoda söylüyorum, insanlar inanmıyor abi nasıl bilmezsin alırken.
<laughs> Aynen. Aynen.
Şimdi mesela bu arabaya giderken durum yapacağız. Adam diyor ki abi ne var boya değiş? Bilmiyorum abi, bakmadım alırken, satarken bakıyoruz biz boya değişene. O da yani millet soracağı için bakıyoruz.
Aynen öyle. <laughs> Aynen.
Ama e, hani çok önemli değil yani. Olmasa da olur bak. Ticaretlerimiz nasıl abi? Enerji içeceğimizi içiyoruz.
Aynen. Çelim.
Tabii ondan sonra işte yemeğimizi yiyoruz, gülüyoruz, muhabbet ediyoruz. Arabanın da satışını alıyoruz, devam ediyoruz. Yani arabaya baktın, ettin tarzı bir şey yok. Herkes için aynı şey geçerli mi değil. Örnek veriyorum, şimdi yine daha önce araba aldığım bir esnaf arkadaşlar var.
Tabii ki.
Mesela esnafın şekline göre bazı esnaf diyor ki arabamda hiçbir şey yok abi. Ben o esnafı biliyorum, örnek veriyorum nasıl araba çalıştığını. Araba incik boncuk hiç bakmayacağım, detaylarına bakarım her zaman. Ee, çok da hani detay bakarım dedim. beş dakika bakmam da yedi dakika bakarım yani arabaya. Bundan fazlalaşmaz. Şimdi baba arabamızın başına geçelim, oradan devam edelim. Şimdi beyler aracımız bu. Ön tamponun boya ihtiyacı var. Ee, Muhammed abi öyle şeylerle ilgilenmez.
Hayatta uğraşmam. Gökay'ım halleder.
Tabii canım. Abi, aynen öyle.
Ben alır Gökay'a veririm.
Arabamız ufak tefek marşpelinde çizik var, sıkıntı yok. Araba yaşına göre orijinal bir araba. Şurada bir ufak macun çatlaması var.
Aynen.
Çok da önemli değil. Ama araba yani benim normal şartlarda almayacağım temizlikte bir araba. Hani bazen e, hatasız arabalar denk geliyor ya arkadaşlar. Şimdi o arabaların geldiği yer Muhammed abi.
Bir dakika abi, çevireyim şunu. Arabanın hatası olmasının sebebi Muhammed abinin bakarken alırken bakmaması. Aynı şekilde bizim de alırken bakmamamız. Araba hatası çıkıyor şansımıza. Yoksa hatasız araba bilinçli olarak gitmem.
Evet.
Arabamızın şurada bir saklama gözü var biliyorsunuz, onun kapağı yok. Arsalarıyla bakmak lazım. Koltukları yaşına göre çok güzel. Mesela arabayı biz paketini bile sormadık. Araba şansımıza dolu paket çıktı. Jant var, dijital klima var, dört cam otomatik var falan filan. Klima malima da aktif. Arabamız iki yüz.
Bir gazı yok Gökay'ım.
Ney var?
Bir gazı yok klimasının.
Klimanın gazını halledeceğiz abi.
Aynen.
Yapacak bir şey yok, o kadar olur. Tavan döşememiz sarkmış.
Kapı içleri, direkler falan orijinaldir Gökay'ım. Kapı içleri, direkleri falan orijinal arabanın. Arabanın üstü ufak tefek cam işleri var Gökay'ım, bizim gördüğümüz. Onlar da senin uzmanlık alanı.
Onlar halledilir ya. Sağ camlar çalışmıyor değil mi abi?
Aynen, arka camlar çalışmıyor. Arka cam ve sağ cam.
Yapacak bir şey yok, hallolur ya. Hallolmayacak şeyler değil. Bir arabayı çalıştırsak bir saniye. Şimdi baba arabayı bir marş yapalım. Arabamız bir altı benzinli L P G. iki yüz kırk bindeydi. iki yüz kırk dört binde arabamız baba.
Aynen.
Güzel bir airbag lambamız var sadece. Hallolur, hallolmayacak şeyler değil.
Şuradaki dalgadan yanıyor ya Gökay'ım.
Ya o abi bunlar da bu Megane ikilerin hepsini asal. Gel abi turuna çıkalım arabanın be. Zaten arabaya bakmamız diyoruz ya beş dakika. Bunun içine tur da dahil arkadaşlar.
<laughs> Bunlar aslında saçmış mı saçmış bilmiyorum.
Ee, tur zaten şeydir, böyle bir arabada ben boya değişen sormayacağım için tur atıyoruz. Mekanikten anlarım zaten genelde ben. Şeyle işim olmaz yani, kaporta boyadan aşırı anlamam ama hani değişeni kesmeyi, macunu o kadarını biliriz. Ama arabada hani neresinde boya varmış, neresinde yokmuş çok da önemli değil. Şimdi beyler, e, araba almak böyle bir şey. Yani iki kişi gelelim, yolda video çekelim falan filan öyle olmuyor. Ben a, şimdi Muhammed abiyle dün konuştuk. Bu arabayı bana okudu. Dedim abi tamam. <coughs> Şu parayı aldım arabayı. E, gittik işte metrobüse bindik geldik. Ki bu sırada da Tofaş'ın satışı var, örnek veriyorum dükkanda. Zaten e, iki kişi çalışıyoruz. İşte üç kişi çalışıyoruz. Anca yetişiyoruz işimize. Bir kişinin dışarıda bu işleri halletmesi lazım. Bu arada arabamıza şimdi aynı zamanda turunu da atıyoruz. Dön kameracı. Arabanın yürüyen jilet. Bir şair değiliz ama şiir gibi gidişi var yani.
Aynen. Gökay'ım yapıyorsunuz.
Bu iş senin tek işin Gökay.
Tabii canım. Abi insanlar galericiliği sadece araba satmak veya güzel ilan girmek olarak görüyorlar.
Kesinlikle değil.
Örnek veriyorum, şimdi bir komşumuz var. altı aydır komşuyuz. altı tane araba satmıştır. altı aylık komşuluk sürecimizde biz belki altmış tane araba satmışızdır. Onun gibi bir arabadan büyük karlar bek...
Sana sadece ben vermişimdir. Altı tane araba ben vermişimdir sana sadece.
Tabii canım. Senden aldığımız arabaları zaten hiç bekletmedik bile abi.
Çok şükür.
Aynı hafta bereketli geçti. Örnek veriyorum. Mesela bu arabadan örnek vermeyelim de, yani Muhammed abi bir araba var, bunda ekmek var derse bitmiştir o araba. Yani arabanın ne olduğunu, nasıl olduğunun, durumunun hiçbir önemi yok. Bu arabada ekmek var kardeşim, bu arabadan ekmek yersin dedi, bitti gitti. İspatlı şahitlidir yani bunların hepsi.
Aynen. Biz sadece bekleyemiyoruz Gökay. Bir de senin gibi sevdiğimiz insanlar kazansın istiyoruz.
Tabii abi.
Biz sana bir telefonda sen bizim...
Şimdi biniciyle uğraşsan binici şunu soracak, bunu soracak, şurayı gösterelim mi, burayı da gösterelim mi falan da filan da.
Hayır hayır hayır. Uğraşamam.
Esnaf gelecek, bir tur atacak, gidecek. Ben de esnafa vermekten yanayım. Yani Muhammed abiden aldığım arabaları binici şekline getirip ki çünkü ilk e, ilana girince arayan kişiler esnaflar oluyor. Esnaf da hani bir yakın teklif verirse e, kırmıyoruz yani, esnaftır diyoruz.
Kırmıyoruz.
Çünkü esnafa vermek daha kolay. Binici soruyor da soruyor. Arabayı aldıktan sonra binicinin derdi bitmiyor.
Evet.
O yüzden esnafla çalışmak her zaman en güzeldir. Şimdi örnek veriyorum, bak bu arabayla şu an iki buçuk dakikadır turluyoruz. Benim işim bitti mesela böyle bir arabayla. Tamamdır, araba benimdir. Ama binici sorar eder, şuraya götürelim, buraya götürelim.
Şurası niye çizik?
Şurası niye çizik, şurada ne var, burada ne var falan filan.
Şurası niye böyle?
Şuranın niye kapağı yok, bunu bana niye söylemedin abi? Carçu. Ulan kapaktır yani, nedir? iki bin, iki bin beş değil mi abi bu araba?
iki bin dört veya iki bin beş.
iki bin dört veya beş yani, bak satıcının da haberi yok, alıcının da haberi yok.
Aynen. Aynen. Heh.
Çok önemli mi değil.
Cidden bu arada gerçekten haberimiz yok. Gökay bilir bizi yani. Gerçekten haberimiz yok. Bilsek söyleriz.
Yani çok bir önemi var mı abi?
Aynen.
iki bin dört veya beş.
Hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok.
Bazı adam kendini yerlere vuruyor. Abi sen iki bin beş diye çağırdın, iki bin dört çıktı araba. Abi diyorum yani fark etmemiş.
Megane iki mi?
Çok fark eder mi? Megane iki mi?
Aynen.
Megane iki yani. Megane iki diye çağırıp Megane bir vermedik ki.
O kadar. Aynen öyle yaptık yani. Vermedik öyle. Gökay'ım sen bu arabayı güzelce toplarsın.
Bunu abi bir ön tampon boyatacağız.
Aynen.
Şu kapağı bulabilirsek bu kapağı buluruz.
Bence siyah yakışıyor ama bu arabanın önüne ya. Sen daha iyi bilirsin gerçi. Senin uzmanlık alanın ama.
Yok be abi, gövde rengi gitsin. Şimdi bu araba tam me- emekli memur arabası böyle.
Doğru.
Memur adam der ki ben arabayı alayım, sıkıntı yaşamayayım. Bunun bir klimacıya, tabii canım klimacıya gidecek.
Sanayiyi sevmeyenler alır bu arabayı.
Ve bu, bu kilometrede kimse de yoktur.
Aynen. Yok orijinal bu arada Gökhan. Sana dün attım fotoğrafları, belgeleri.
Ara, yok belli ediyor araba içinden kilometresini ya.
Aynen.
Bir araba şoför koltuğundan belli eder en çok kendini.
Aynen.
Şoför koltuğundan belli zaten bu arabanın bu kilometrede olduğu. Sahibi de hakikaten güzel bakmış yani arabasına. Normal şartlarda bu yaştaki araba daha da yıpranmış olur.
Evet.
Normal şartlarda Megane iki de benim şeyimdir abi böyle. Megane iki, H kasa Astra, G kasa Astra, Honda Civic, Toyota Corolla.
Sağdan. Hı hı.
O tür arabalar alamam neden? Satan da kıldır, alan da kıldır.
Sorma ya.
Yani çok şey sorar, çok şey ister. Şöyle arabam, böyle arabam falan da filan. Bitmez o muhabbet. O arabalara tabii ki abi.
Sana çok kısa bir hikaye anlatayım biraderim. Geçen hafta, geçen hafta değil. Beyaz bir tane Honda vardı. Birkaç ay önce bundan. Arabaların böyle hızlı satıldığı dönemde.
Hı hı.
Sağdan gitsek de olur, fark etmez. İleriden sağdan çıksan da olur. Gökay'ım Honda'yı koyduk ilana. elli bin kayıt var. Alttan almış. Arabada değişen boya yok. Bir tane sağ çamurluk sadece yarım lokal boyalı arabada. O da otoparkta sıkıştırmışlar. Bayan kullanıyor arabayı. Araba kırk iki binde. O dönem arabaya sallıyorum. altı yüz otuz bin lira para yazdık. Adam aradı. altı yüz yirmi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Abi adam noterde kağıdın arkasına ne kadar parayı kuruşu kuruşuna kadar nakit verdi. Ne kadar hesaptan attı. Ne kadar ekspertize gittik. Adam her şeyi bir bir yazdırdı ya. Bu kadar kıl olamaz ya bir Honda kullanıcısı. Arabanın bir tane çiziği vardı şurada. Az daha ticaret bozuluyordu. Yarım. Yani üç santim falan çiziği vardı kapının içinde. Az daha ticaret bozuldu ama arabayı göremiyor. Araba yıkılıyor Gökay. Zor sattık adamı arabayı.
Sen öyle diyorsan o araba fazla fazla temizdir. Ben tahmin edebiliyorum.
Tabii tabii. Evet.
Yani bu Ahmet abinin bel altı boyalı dediği arabalar boyasız çıkıyor.
Aynen.
Ee, hani fazlasını söyler, eksiğini söylemez ki. O dediği araba da garanti boncuktur yani, ondan da eminim.
Kesinlikle. Boncuk sağ. Ya böyle bir boncukluk yok. Araba gırtlak dolusu. Araba hep o e, Bostancı'da mutlu mutlu servisi var ya, Honda'nın servisi.
Evet abi.
Hep orada bakıma girmiş. Böyle temiz bir araba yok.
Şimdi arabamıza bakım işlemimiz tamam arkadaşlar. Dıştan tekrar göstereyim arabayı. Muhammed abinin diğer arabalarını da göstereyim. Serato senin değil değil mi abi?
Serhat değil, Aksat bizde. Kırmızı efsane Passat bizde.
Aksant bizde. Passat e, Aslan Usta'nın vazgeçilmezi.
Aynen. Şey bizde, Transporter bizde.
Transporter'a motor yapılacak.
Transporter'ı verilir sana.
Abi Transporter yürüdükten sonra alırız ya.
Transporter'ın içi dışı güzel. Onu da veririz sana.
doksan dokuz iki dört değil mi bu araba?
Tabii doksan dokuz, doksan sekiz galiba kardeşim bu. doksan sekiz.
doksan sekiz iki dört. Bu arabaya motor yapılacak.
Kırk düzgün.
Motor hasarlı.
Aynen.
Ee, bu arada Muhammed abi genelde dön kamera. Kamera niye dönmüyor? Neyse, Muhammed abi genelde motor hasarlı araba alıyor.
Tabii temiz bu.
Ee, veya motorunda hani yüreğinde eksik gedik problem olan, çekme belge olan araba alıyor.
Evet.
Diyor ki Gökay'ın böyle bir araba geldi. Bu araba ne satar? Alırken de sorar.
Aynen.
Satarken de bu paralara yarar mı? Yarar abi, alalım hemen. Ticaretimiz böyle hızlı bir şekilde dönüyor. Şu Megane'ı da tekrar gösterelim.
Bir tane Toyota'mız var ama çocuklar nereye bıraktı bilmiyorum ya. Gökay'ım.
Toyota'yı da hallederiz be abi.
Aynen.
Arabamız yetmiş bir plaka.
Megane sana hayırlı olsun kardeşim. Megane şıkır şıkır. İnşallah içi dolu para kazanırsın.
İnşallah abi.
Bizi kendimiz dolu kazansın.
Megane dolu paketmiş mesela, bak modelini de bilmiyoruz, paketini de bilmiyoruz. Ya bazı esnaf aşırı şey soruyor ya.
Biz böyle yapıyoruz ticarette.
Şunda şu var mı, bunda bu var mı falan filan. Tabii hani esnaf kıllığından değil de satarken insanlarla problem yaşamamak için, ona göre değer biçmek için, yanılmamak için. Ama ticarette her zaman cesareti olan adam para kazanır.
Kesinlikle.
Ticaret cesarettir eşittir. Bir şeye ne kadar irdelersen o kadar sıkıntıya düşersin.
Passat'ın da eski ruhsatı önünde duruyor.
Aynen. <laughs>
Hatasız boyasız. Hatasız onlardan.
Boya yok. Değişen yok. Gökay'ım bunu bir hastasını bulursak verelim.
Aslan Usta satmam bunu diyor.
Parayı versem gömleği bile satarım. <laughs>
<laughs> Vallahi satmam diyor.
Aynen. Hayalet Avcılar'ın arabası biliyorsun değil mi?
Yok, izlemedim.
yetmiş dörtün Hayalet Avcıları filmi çıkıyor. Onlar da kullanılıyor bu arada.
Ha, filmi izledim.
Evet.
Bunun Beyaz Station. Bu da...
Evet, beyaz teşhir var.
Ha.
Aynen. Bizim çocukluğumuzun filmi Gökay. Çizgi filmi.
Ben abi ufağım, o kadar şeyim yok ya.
Evet evet.
Şimdi beyler arabaya bakma işlemimiz bu kadardı. Tamamlandı. Dışından gördük. Bir tur attık. Tamam mı? Tamam. Bitti mi? Bitti. Şimdi noter işlemine geçeceğiz.
Hayırlı olsun.
Oraları da ufak tefek çekeriz. Bir de finalde kapanışımızı yaparız. Herkese görüşmek üzere.
Bakalım ruhsat duruyor mu Gökay? Gökay'ım beni de çek. <laughs> Bir fotoğraf gönderelim.
Şimdi beyler ee, satışımızı yaptık. Artık noter de bizi tanıyor buradaki. Gele gide gele gide. Hemen hemen ayda iki kere üç kere buradayız.
Eyvallah eyvallah.
Ee, satışımızı yaptık. İşlem bitti. Yani bu kadar kolay mı araba almak? Baba dediğim gibi ticaret cesarettir. Araba bu kadar kolay alabilen adam kolay da araba satar. Ama zor araba alan adam çok yüksek rakamlar yazar, satmaz. Şimdi bu araba için rakam belirtmedik. Rakam belirlemedik gibi bir şey ama hemen hemen işte e, üç yüz elli dokuz ilanı yazarız. üç yüz elli, üç yüz kırk beş o paralara veririz. Çünkü araba hakikaten düzgün bir araba. Örnek veriyorum, beklediğimiz gibi çıkmasaydı yine zararımız olur muydu? Olmazdı. O zaman da neye verirdik? üç yüz yirmi beşe verirdik bu arabayı. Ama araba hakikaten beklediğimizden daha da üstünde bir araba. Ufak tefek şeyleri var. Hallolunacak şeyler değil diyoruz bir şeyler. Muhammed abimiz de bu şekilde görmüş oldunuz. Instagram'dan takip eden arkadaşların hemen hemen birçoğu görmüştür. Her hafta Muhammed abiden hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Şimdi bu sefer videolandırdık. Bir dahaki videoyu inşallah e, iki kişi gelirsek bir kişi çeker, mikrofonumuz da yanımızda olur. Şimdi metrobüste ben bu kamerayı cebimde getirdim. Ben nasıl anlatayım bu durumu, bu olayı? Şimdi oraya bindik, buraya bindik. İnsanlar metrobüste garip garip bakıyorlar. Gerçek olan şey de böyle olmalı zaten. Hani örnek veriyorum, ben yalandan video çekiyor olsaydım, Muhammed abi deseydim abi yalandan benim dediğim hani istediğim şeyleri konuş, videoda görünmesini istediğim şeyleri konuş deseydim. Tabii ki de çok profesyonelce video olurdu. Siz de hani şey zannederdiniz.
Ben şaşırdım seni görünce kamerayla. Sabah seni görünce kamerayla şaşırdım. Dedim bu çocuk ne yapıyor?
Ha, bizim olan muhabbetimizi konuşuyoruz biz.
Aynen. Aynen.
Olan şeklimizi, ticaretimizi yapıyoruz olduğu gibi. Biz bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Olduğu gibi her şey bizde. Farklı bir şey yok. Herkese hayırlı satışlar, hayırlı ticaretler diliyorum. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.